Ne oldu? Akü akü akü.
Ne yapalım?
Yok akü değil ya. He? Tüp mü?
Tüp tüp şey yangın söndürme.
He. Abi gömleği bu.
Demin ama çıktı, ben size söyledim. Toz çıktı dedim.
Sen rahatına bak Ahmet. Yok ben rahatım abi de yani şimdi belki köyde bu da yani yaparım yani.
Neyse.
Mesela şu tüpü ver lan ya. Niye Ahmet çok mu büyük ya?
Bilmiyorum abi basıyor işte.
Abi bu ihtiyaç değil, şişmesi lazım şimdiye kadar.
Bak ağır ağır sarıyor yani. Bu da makine de ağır ağır sarıyor.
İyi iyi ağır sarması.
Dip balığı şişerdi şimdi yani.
Abi inanmayacağım, ben her bir laks bu somon balığı diyorlar ya. 7-8 kilo. Hangi makineden biliyor musun? Şu ufak makineler yok mu? Ama işte bu sistemle yapacağım.
Onlar da Avrupalı balık.
<laughs>
Bizimkiler Türk balığı, güçlü. <laughs>
Yok bu makinede bir şey olmuyor. Kaçırıyor yani. Baksana. O bastıkça dönmüyor. Geliyor. Vatoz mu ne? Lagos mu ne?
Ben sana diyorum bu akya değil.
Ah ya.
Vallahi akya.
Çok kafa atıyor çünkü. Seninkine takıldı, misineye takıldı.
Aynı büyüklükte ha. Tamam sen çek. Daha büyük mü ya?
Bu da büyük ya. Abo.
Şeyden al hocam. Dur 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 ya.
Bu da güzel. Takılmadı değil mi şey?